Evet, bakalım. Bu sefer bastık ve başlıyoruz yok. Ee, çünkü telefondan kayıt yapıyorum. Dün bir tane video atmıştım. Yani dün dediğim birkaç gün önce mi olur? Ben bunu ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama yakınlarda. Şansa bakar mısın ya? Daha düğmeye basar basmaz uçak kalktı. Olmazsa bir stop çekeyim de tekrardan gelirim. Ulan şansa bak var ya, bastık daha düğmeye, iki tane uçak üst üste kalktı. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar, telefondan kayıt yapıyorum. Telefon Samsung Galaxy S on E. Bu telefondan ilk podcast denemesi. Şu an kurduğum düzeni bir görseniz, yani anlatmamın mümkünatı yok. Telefonu sürekli elimde tuttuğumda hem böyle tıkır tıkır sesler geliyor, hem de mesafeyi ayarlayamıyorum. Bazen böyle pıp pıp böyle şey sesleri geliyor. Nefes vuruntu sesleri geliyor. Bir de böyle sesler çıkıyor falan. Böyle tık tık diye sesler çıkıyor. Bu yüzden sabitlemem lazım. Bir tane tripodum vardı. Fakat bu tripodun boyu da bir karış falan. Onu bu şekilde karşıma aldım. Altına neler kattım onu söyleyemem. Yani şu an bu burada biri olsa fotoğrafımı çekse de anı olarak saklasam. Yani gündeme biraz baktım. Birçok kişiye daha dava açılma hazırlıkları yapılıyor. Benim gördüğüm kadarıyla iktidar bu seçimi kesin kaybedeceğinin farkında ve seçimde savaşacak olan, bu seçimde muhalefet için önemli olan insanları teker teker elimine ediyor. Ya bayağı ciddi ciddi Ekrem İmamoğlu'nun ceza alacağı ve yerine kayyum atanacağı ile ilgili kulis söylentileri falan varmış. Adamın cezasını onayacaklarmış. Şu an iktidarın bütün klikleri dört bir koldan trollerle beraber Mansur Yavaş'a saldırıyorlar. Olası bütün Cumhurbaşkanı adaylarını ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Ama bunu da ellerine yüzlerine bulaştırdılar arkadaşlar. Yani gerçekten ben Canan Kaftancıoğlu'nu severim sevmem. Kendisine yapılan şey hukuksuzdur. Hukuk dışı bir şeydir. Hukuk dışı bir uygulamadır. Geçmişte bazı tweetleri vardır, bazı konuşmaları vardır. Açın bakın, bakın açın bakın. Bunu da bir taktik olarak uyguluyorlar. Bak ne yapıyorlar biliyor musunuz? Selahattin Demirtaş gibi birini haksız yere atıyorlar. Daha sonra muhalefet kesimi sorgusuz sualsiz o adamın arkasına geçiyor. O adamın geçmişe yönelik bütün faaliyetlerini ortaya çıkartıyorlar. Sonra diyorlar ki bakın muhalefet tarafı terör yandaşlarına, terörü övenlere övgücülük yapıyor, savunuculuk yapıyor ve muhalefetin içi terör yandaşlarıyla dolu. Bunu yapıyorlar bakın. Canan Kaftancıoğlu'nda yaptıkları da böyle. Evet, geçmişte hatalar yapmış olabilir. C H P içinde çok büyük emekleri de olabilir. Seçimde çok büyük çalışıyor olabilir. Ama bu geçmişte yaptığı şeyleri değiştirmez. Ben onu severim sevmem. Kendisine saygı duyuyorum arkadaşlar. Ama benim haz ettiğim bir isim değil. Tekrardan söylüyorum. Canan Kaftancıoğlu'na yapılan hukuksuzluk kesinlikle kınanması gereken bir şeydir ve bu kararın geri alınması gerekiyor. Ee, konumuza geçelim isterseniz yavaş yavaş. Bugün konuşmak istediğim konu telefon takıntısıyla alakalı bir şey. Mutlaka sizin başınıza da geliyordur. Acaba girişi yaptık mı ki?
Girişi yapmayı unuttuk. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün telefon takıntıları üzerine, özellikle bizim toplumumuza özgü olan telefon takıntıları üzerine konuşmak istiyorum. Sizin başınıza mutlaka gelmiştir. Hatta şu anda elinizdeki telefonda dahi bunun olduğuna eminim. Ekran parlaklığını sonuna kadar kısarsınız, telefonunuzu güç tasarruf moduna alırsınız ve yeni özellikler, yeni işlemci için aldığınız telefonunuzun neredeyse hiçbir özelliğini kullanmazsınız. Bu özellikle bizim Türk toplumuna özgü bir şey. Geçenlerde arkadaşım yeni bir telefon aldı. Yani güya eski telefonundan daha iyi bir telefon aldı. Yeni telefon alırsın, ne yaparsın? Yeni özellikler, yeni işlemci, ekranı daha güzeldir, daha parlaktır, kamerası daha güzeldir. Abi çocuk telefonu aldı. Aman şarjı bitmesin. Şarjı yüzde otuza geliyor, hemen şarja takıyor. İşte yüzde seksen oluyor şarjı. Bir yere çıkacak, hemen şarja takıyor telefonu. Aman şarjı bitmesin. Şarj hep yüzde yüzde kalsın. Bunu yaptığı da yetmedi. Şarj cihazını yanına aldı. Bir yere gidiyoruz, orada takıyor. Oradan çıkıyor, başka bir yerde takıyor. Telefonu sürekli güç tasarruf modunda ve ekran parlaklığı sonuna kadar kısık. Telefonun uygulamalarını falan da kapattı. Ya ben buna dedim ki, oğlum sen dedim bu telefonu niye değiştirdin? Sadece görüntüsü için falan mı değiştirdin? Aldığı telefon iyi bir telefon. E sen bunun işlemcisini sürekli yüzde yetmişte kullanıyorsun. Telefonun bütün özellikleri kapalı. Böyle değişik özellikleri falan var. Yeni çıkan telefonlarda oluyor ya. Benim telefon bunlara göre bayağı eski kalıyor aslına bakarsanız. Birkaç nesil eski. Gerçekten çok güzel özellikleri var. Böyle salladığında bir şeyler oluyor falan. Telefondan telefona çok hızlı aktarım seçenekleri var. Telefondan televizyona bağlantı özellikleri falan var yeni yeni. Hepsini kapattı. Hepsini kapatmış. Yani dedim bir hesap yapalım. Senin telefonun eski işlemcisiyle bunu karşılaştıralım. Sen bunu yüzde yetmişte kullanıyorsun. Öbür telefonu yüzde yüz işlemci hızında kullansan hangisi daha hızlı? Ya şöyle bir kaba hesap yaptık. Eski telefonun işlemcisi daha hızlı. Belki siz kendiniz de böylesiniz. Belki çevrenizde böyle arkadaşlarınız var. Eline sürekli alıyor, sürekli hafızayı boşaltıyor. Cihaza bakım yapıyor. Uygulamaların yerini kapatıyor. Uygulama temizliyor falan böyle. Yani telefona dünyayı dar ediyor. Abi kullanın ya. Sadece şunu kullanın. Bakın ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Telefonum hiçbir zaman güç tasarruf modunda değil. Ekran benim gözümün iyi gördüğü şekilde açık parlaklıkta. Bunu bu şekilde şey yaptım, adapte ettim. Yani gece gündüz gözümü almayacak ama böyle canlı parlak bir şeyde bakıyorum ekranıma. Çünkü güç tasarruf modunu aldığımda başka bir mod devreye giriyor ve bu ledlerin sanırım bir özelliği devreden mi çıkıyor? Yani ikisi arasında dağlar kadar fark var. Mesela telefonumun ekstradan bir özelliği var. Göz rahatlığı modu. Bu bilgisayarlarda falan da var. Sanırım bütün telefonlarda olması lazım. Bunu açtığın zaman ekran daha da güzel oluyor. Daha da kalitelileşiyor. Ekranın rengi biraz kırmızıya çalık oluyor. Sıcak renklere çalıyor. Parlaklığı da ayarladığın zaman çok daha güzel oluyor. Ya adama bunu anlatamadım, yaptıramadım. Elinden telefonu aldım. Güç tasarruf modunu kapattım.
Cinnet geçirdi. Sen diyor niye kapatacaksın? Lan oğlum aman şarjım bitecek diye, aman bir şey olacak diye telefon mu kullanılır? Gelip gidip telefonu şarja takıyor. Ben de telefonu çekiyorum falan, delleniyor, cinnet geçiriyor. Benim bir önceki telefonum S altı idi. Şu an S on E. Bunu güç tasarruf moduna alayım. Onu güç tasarruf modundan çıkartayım. Böyle YouTube'da falan bir yerlerde gezinirken hiçbir fark yok. Ben bir fark göremiyorum açıkçası. Ya bırakın kasmayın arkadaşlar ya. Teknolojinin geldiği seviyede kullanın. Dünyanın parasını veriyorsunuz. Sen o işlemciyi kısacaksan, o ekranı kısacaksan niye ona para veriyorsun? Değil mi? Mantıken düşünürsen bu şekilde. Benim güç tasarruf modumu şöyle ayarladım. Telefonum mesela yüzde yirmi şarjlara geliyor. O sırada şarj edecek herhangi bir imkanım da yoksa telefonu güç tasarruf moduna alıyorum. Mobil veriyi de kapatıyorum. Çünkü mobil veri çok fazla şey yiyor, şarj yiyor. Ya hatta mobil veri tam bir şarj katili. Telefonum sadece WhatsApp'a giriyor. Diğer sosyal medya falan hepsi kapalı. Giriyorum, mobil verimi açıyorum, WhatsApp'a giriyorum, yazacaklarımı yazıyorum, tekrardan çıkıyorum, mobil verimi kapatıyorum. Ya ben bunu bu şekilde yaptım. Şarj edecek imkanım falan yoktu. Telefon yüzde yirmilere falan düştü. Öğlenden akşama kadar telefonumun şarjı yüzde beş gitti. Ama ben yine WhatsApp'ıma falan girdim. Böyle mecbur olduğunuz zamanlarda bu güç tasarruf modunu kullanın. Akın abi böyle ya. Sosyal medyada olsun, şeyde olsun böyle yağ gibi kayacak. Bir ara sürekli telefonun kamerasını silip duruyordum. Ona da baktım. Ufak tefek kılcal çizikler yapmaya başlamışım sanırım. Böyle tam ışığın altında görebiliyorsun. Ondan da vazgeçtim. Sadece kullanacağım zaman şöyle üstümdeki tişörte siliyorum. Veya biraz kolonyalı pamukla siliyorum, yetiyor. Aslına bakarsanız bu takıntı bizde başka şeylerde de var. Sıfır araba alır, garajdan çıkartmaz. Arabayı sokağa çıkartmaz. Yağmurda çıkartmaz. Arka koltukların poşetlerini sökmez. Ya diyorum ya, bu Türk takıntısı. Aman bir şey olmasın. Aman hep aldığım şekilde kalsın. Mesela ustalar vardır. Takımlarını sürekli aynı şeyde tutmaya çalışırlar. Aynı temizlikte. Ulan oğlum yağda, çamurda, tozda iş yapıyorsun. Yani aga bunun görevi bu. Bunun görevi vitrin mankenliği yapmak değil. Kullanacaksın. Eğer bozulursa atacaksın. Ortalama bir seviyede tut. Yani böyle elini alıp da penseye makyaj yapmana ne gerek var? Kullanacağın, kullanılabilir bir temizlikte tut, yeterli. Veya arabanın poşetini sökmüyorsun. E o zaman o koltuklu arabayı niye aldın? Gitmiş alkantara kumaş almış. Bir buçuk senedir arabaya poşetle biniyor. Kullanın abi, kullanacaksınız ya. İşin en kötüsü bu insanlar böyle tertemiz kullanırlar. Ondan sonra giderler bu arabaları, bu telefonları veya ne kullanıyorlarsa asla kıymet bilmeyen, her şeyini leş gibi kullanan birine satarlar. Ama bu klişedir ha. Yeşilçam klişeleri var ya, bu da bunun gibidir. İşte kötü adam her zaman kaybeder. iki üç tane gariban vardır. Onlar şeyin sonunda kazanır. Veya kötü adam ölür. Bu kadar yani. Başka herhangi bir şey yok. Bunun gibi klişedir bu. Bunu yapan birini de ben gördüm. Bir tane doblocu enişte vardı. Çok temiz dört binde bir tane Doblo aldı. Bak şimdi kafayı yiyeceksiniz. Hazır mısınız kafayı yemeye?
Bu arabayı kırk iki bin liraya almıştı zamanında. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on altı veya iki bin on yedi modeldi. Yani modelini çok hatırlamıyorum. Ama Premio, Doblo'nun Premio'su. Arabayı aldı. Beraber bu arabayı incik cincik temizledik. Ya bunu önceki kullanan adam günde yüz paket sigara içiyormuş. Arabanın içinden böyle petrol katranı gibi katran temizledik. Adam bu arabayı sıfır almış, böyle kullanmış. Bizim arkadaş bunu emek etti, etti, etti. Aman bir şey olmasın, sağına soluna poşet çekti. İşte ağaçların altından kaçırdı. Üzerine kuş sıçmasın diye. Güneş geliyor, gölgeye çekiyor. Oraya gölge gidiyor, öbür tarafa çekiyor. Böyle doğayla köşe kapmaca falan oynadı. Ondan sonra bu arabayı kime sattı biliyor musunuz? İşportacıya sattı. Bu arabayı bir tane işportacıya sattı. Adam böyle sağına soluna şey taktı onun. Kıyafet olsun, bir şey olsun. Hani bu ufak donmon satıyorlar ya hastanelerin önünde. <laughs> Öyle bir adama bunu sattı. E sen bir ton emeği sen boşa verdin. Gitti, araya gitti. Bir de her şeyi bırak. Hani oraya da girmiyorum da. Arabayı satma satma dedik. Yine bir titizlik bahanesinden sattı. kırk iki bin liraya. Şu an araba belki üç yüz bin lira falan olmuştur. Gittiler sıfır Clio çektiler. Bir ton takside girdiler. Yani ne gerek var bu kadar titizliğe, bu şeye ne gerek var arkadaşlar? Ya bu konuda ko-, anlatmak istediklerim bunlardı. Siz de böyle başınıza gelen olayları veya dikkat ettiğiniz şeyleri yorumlara yazın. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, bakın bu, bunda olacak mı? Şimdi biz devam edelim biraz. Çok güzel bir Arap bülbülü geldi bu arada. Onu kayıda katabilecek miyim bilmiyorum da. Raw Podcast'te olur. Normal editsiz versiyonda olmaz. Bu çöp adamdan hikayeler konusunda ne düşünüyorsunuz? Ee, sizce nasıl? Serinin dördüncü videosunu yükledik bildiğiniz gibi. Yani benim içime siniyor ve bir yerde patlayacağını düşünüyorum ama yine Google'dan reklam teklifleri gelmiş. Google AdSense işte size şu kadar şey yaparız, indirim yaparız falan. Destan yazmışlar. Bence potansiyeli görüyorlar ve biraz videoyu geride tutuyorlar. Ben reklam alayım, videoyu patlatayım diye. İşte bana bir paket sunmuşlar. Eğer bu paketi uygularsanız tahmini on bin görüntülenme falan alabiliyorsunuz. on bin görüntülenme benim izlenme saatimi de açar. Ha, geldi. Bak. Duyuyor musunuz? Arap bülbülü bu. Neyse devam edelim. on bin görüntülenme benim izlenme saatimi de açar. Kanalımın para kazanma özelliğini de açar. Ve on bin izlenmeden ben bin takipçiye ulaşabileceğimi de düşünüyorum. E, bu reklam paketini alıp almamakta biraz tereddütlüyüm açıkçası. Sonuçta az bir para da değil. Öyle ya verim de gitsin diyeceğim bir para değil. Ama bu şekilde de dört izleniyor, üç izleniyor. Biraz benim moralimi bozuyor. Hele bir tane video var. Onu benden başka kimse izlememiş. Video üç izlenmiş. üçünü de ben izledim. Onu biliyorum yani. üç defa ben girdim çıktım çünkü. Başka kimse izlememiş. Eğer bu videoyu izleyip de buralara kadar dinleyen biri olursa sizden ricam bu çöp adamla ilgili görüşlerinizi paylaşır mısınız? Veya seriye katkınız olabilir. Eklemek çıkartmak istedikleriniz falan olabilir.
Ee, bunları da söylerseniz sevinirim. Benim kanalı geliştirmem için bana fayda sağlayacak bir şeydir bu. Bugün yine araştırma yapacağım. YouTube'da çok izlenen ve popüler olan videolar nelerdir? Ben de bununla ilgili bir içerik üretebilir miyim? O taraflara kayabilir miyim diye bir araştırma yapacağım. Böyle böyle kendimizi geliştireceğiz hep beraber. Yani bu kadar arkadaşlar. Zaten bayağı bir konuşmuşuz. yirmi yirmi küsür dakika falan olmuş. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kapatıyorum.